Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Osmanlı Kültür ve Medeniyet kısmının ne yapacağız? Soru çözümüne devam ediyoruz. En son 30. sorumuzu yapmıştık. 31. sorumuza kalmıştık. Hemen ne yapıyoruz? İkinci videomuzda 31. sorumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sorumuza başlayalım. Osmanlı Devleti'ndeki devlet yazışma ve belgeleriyle açıklamaları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk sizlere. Baktığımız zaman Tuğra neydi? Tuğra imza şeklindeki padişah mührüydü. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Hattı Hümayun neydi? Bakın Hattı Hümayun'la fermanı birbirine karıştırıyorsunuz. İkisini karıştırmayınız. Hattı Hümayun nedir? Bizzat padişah tarafından kaleme alınıyor arkadaşlar. Bizzat padişah tarafından kaleme alınıyor. Yazılı emirdir. Ferman ise padişah tarafından verilmiş yazılı emir. Bakın ikisi de yazılı emir ama sorarsa bizzat padişah tarafından kaleme alanı sorarsa Hattı Hümayun diyeceğiz. Bakın bu ikisini karıştırmayın sınav anında gelirse şayet. Fermanla doğru. Berat neydi? Berat hükümdar tarafından bir göreve atanan kişiye verilen yetkilendirme belgesi. Yani günümüzdeki anlayışla söyleyecek olursak atama belgesi arkadaşlar. İnşallah sizler de bu beratı ne yaparsınız? Alırsınız atama belgesini. Fetva bir kararın dine uygun olup olmadığı hakkında kazaskerin verdiği görüş bildirir yazıya verilen ad. Bakın cümle doğru gidiyor ama bir nokta var ki onu eğer sınav anında soruyu hızlı okursanız, cevabı hızlı okursanız bunu doğru kabul edersiniz. Ama yanlış. Neden yanlış? Arkadaşlar bir kararın dine uygun olup olmadığı hakkında kazaskerin değil, Şeyhülislam'ın verdiği görüş bildirir yazıya verilen addır. Bakın kazasker değil Şeyhülislam. Burada cevabımız ne olmuş oldu? E şıkkı olmuş oldu. Bakın bir kelime sizin yanlış yapmanıza sebebiyet verecektir. O yüzden lütfen sınav anında tane tane okuyunuz arkadaşlar. Sizin yanlış yapmanızı önler bu durum. Bir kararın dine uygun olup olmadığı hakkında Şeyhülislam tarafından Şeyhülislam'ın verdiği görüş bildirir yazıya veriliyor fetva ismi. Geldik 32. sorumuza. Birazcık yaklaştıralım. Osmanlı Devleti'nde hükümdarın üst düzey devlet bürokratlarına verdiği görevlendirme belgesine verilen isim nedir peki? Bunu sorduk sizlere. Biz buna ne diyoruz? Menşur adını veriyoruz. Menşur, Osmanlı Devleti'nde hükümdarın, padişahın üst düzey devlet bürokratlarına arkadaşlar, Vezir-i Azam, Beylerbeyi vesaire üst düzey devlet bürokratlarına verdiği görevlendirme belgesine ne diyormuşuz biz? Menşur adını veriyormuşuz. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Geldik 33. sorumuza.
Osmanlı Devleti'nde sadrazamın bir konu hakkındaki görüşlerini bildirir yazıya verilen isim peki nedir? Biz buna buyuruldu diyoruz. Buyuruldu bakın. Diğerleri arkadaşlar bakın şöyle sorabilir ÖSYM. Hangisi padişah, hangisi sadrazam? Buyuruldu sadrazam. Sadrazamın bir konu hakkındaki görüşlerini bildiren yazıya verilen isimdir. Bahsettiğimiz konu budur. Nedir? Sorumuz aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Padişahı adına düzenlenen belgelerden biri değildir? Bakın böyle bir soru çıktığında en azından buyurulduğunun sadrazama ait olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Konuşamadım bir an. Bilmemiz lazım buyurulduğunun. İrade, Berat, Ferman, Hattı Hümayun. Bunlar Osmanlı Padişahı adına düzenlenen belgelerdir. Buyuruldu dediğimiz gibi sadrazam olacaktır. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik 35'e. Osman Gazi'nin ilk hutbe okuttuğu yer olarak bilinen Osmanlı Devleti'nin ilk yönetim merkezi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Şöyle de bir durum var. Yönetim merkezi ile başkent aynı şey değil arkadaşlar. Çünkü daha Osmanlı Devleti daha beylikten yeni yeni devlete geçme süreci içerisinde yer aldığı için ilk başkenti biz Bursa olarak kabul ediyoruz. Yani mesela Söğüt, Domaniç, Karacahisar, İznik buralara başkent demek doğru değildir aslında. Buralar yönetim merkezidir. Başkent statüsü ise Bursa ile birlikte başlıyor. Bursa, Edirne, İstanbul diye gidiyor bu şekilde. İlk yönetim merkezi ise Karacahisar'dır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Geldik 36'ya. Osmanlı Devleti'nin başkentleri arasında hangileri yer almaktadır diye sorduk. Daha aynı bahsettiğimiz Bursa, Edirne, İstanbul, buralar Osmanlı'nın başkentleridir sırasıyla. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik 37'ye. Osmanlı Devleti'nde Orhan Gazi zamanında Bursa'da yapılan ilk saray hangi saraydır? Baktığımız zaman Orhan Gazi zamanında yapılan bu sarayımıza verilen isim Bey Sarayı'dır. Unutmuyoruz, Osmanlı'nın ilk sarayıdır burası. Geldik 38'e. Birazcık geri alalım. Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılan yaklaşık 400 yıl kadar devletin idare merkezi olarak kullanılan Osmanlı Devleti'nin kalbi olarak nitelendirilen, bakın bunu ilk defa duyuyorsanız lütfen aklınıza yazınız. Osmanlı Devleti'nin kalbi olarak nitelendiriliyor ve yeni saray olarak biliniyor. Neresidir burası? Arkadaşlar Topkapı Sarayı'dır. Topkapı Sarayı Osmanlı Devleti'nin kalbidir. 400 yıl kadar devletin idare merkezi olmuştur ve yeni saray olarak biliniyor ve Fatih döneminde yaptırılıyor Topkapı Sarayı. Geldik 39. sorumuza.
Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılan Topkapı Sarayı'nın ana giriş kapısına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Ana giriş kapısına biz ne diyoruz? Bab-ı Hümayun diyoruz. Bab-ı Hümayun ana giriş kapısıdır. Bunu lütfen unutmayınız. 40'tayız. Yine Fatih döneminde yaptırılan Topkapı Sarayı'nın orta kapısına bakın. Bunları karıştırmayın. Ana kapısına, ana giriş kapısına Bab-ı Hümayun diyoruz. Orta kapısına biz ne diyoruz? Bab-ı Selam arkadaşlar. Hümayun'la giriş yapıyoruz. Ortada selam veriyoruz. Öyle aklınıza kalsın. Hümayun'la giriş yapıyoruz. Ortada selam veriyoruz arkadaşlar. 41. sorumuza bakalım. Yine aynı devam ediyor. Bu sefer padişaha açılan kapısına. Bakın. Ana giriş kapısı. Hümayun'a girdik. Ortada selam verdik. Padişaha açıldı kapı. Nerede açıldı? Saade'de. Bab-ı Saade'de arkadaşlar. Aklınıza böyle kalsın. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ana giriş kapısı Hümayun. Ortada selam verdik. Orta kapıda padişaha ne yapıyoruz? Artık padişahın huzuruna çıkıyoruz. Açılan kapı. Bab-ı Saade. Cevabımız C şıkkı oldu. Geldik 42'ye. Sarayın mimarları arasında Sarkis Balyan ve Nikogos Balyan'ın olduğu Sultan Abdülmecit döneminde inşa edilen Osmanlı Sarayı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu sarayımız hangi saraydır? Dolmabahçe Sarayı'dır. Burada cevabımız ne oldu? Değişik olmuş oldu. Sultan Abdülmecit döneminde yaptırılıyor. Saray mimarları ise Sarkis Balyan ve Nikogos Balyan'dır. Geldik bir diğer sorumuza. Beylerbeyi Sarayı ve şuraya yazalım arkadaşlar, yazmayı unutmuşuz. Çırağan Sarayı. Çırağan Sarayı aşağıdaki Osmanlı padişahlarının hangisi döneminde inşa edilmiştir diye sorduk. Bu saraylarımız ise hangi padişah döneminde? Sultan Abdülaziz döneminde ne yapılmıştır? İnşa edilmiştir. Beylerbeyi ve Çırağan Sarayları. Geldik 44'e. 3. Selim döneminde inşa edilen Yıldız Sarayı aşağıdaki padişahların hangisi döneminde uzun yıllar kullanılmıştır? Bakın 3. Selim döneminde inşa edildiğini unutmuyoruz Yıldız Sarayı'nın. Ancak 2. Abdülhamit döneminde uzun yıllar boyunca arkadaşlar ne yapılmıştır? Yıldız Sarayı kullanılmıştır. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Geldik 45'e. Fatih Sultan Mehmet döneminde inşa edilen Topkapı Sarayı'na zaman içinde ilave binalar yapılarak kullanım alanı olarak genişletilmiştir. Buna göre Topkapı Sarayı'na ilave yapılar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Bağdat Köşkü, Revan Köşkü arkadaşlar bunlar 4. Murat döneminde. Çinili Köşk, 3. Ahmet Kütüphanesi bunlar ilave olarak ne yapılıyor? Topkapı Sarayı'na inşa ediliyor. Yapılar arasındadır ama Pembe Köşk arkadaşlar yoktur. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bağdat, Revan, Çinili Köşk ve 3. Ahmet Kütüphanesi Topkapı Sarayı'na ilave yapılardır. 46'dayız.
Osmanlı Devleti'nde Topkapı Sarayı'nın kısımları arasında yer alan dış saray anlamına gelen yer aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Burası neresidir? Birun arkadaşlar. Birun dış saray anlamına gelmektedir. Cevabımız Birun olmuş oldu. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun toplantıları Birun dahilinde aşağıdaki yerlerden hangisinde yapılmıştır diye sorduk. Birun dahilinde unutmuyoruz. Nerede? Kubbe altı. Kubbe altında Divan-ı Hümayun toplantılarının yapıldığını lütfen unutmayalım. Geldik 48'e. Osmanlı Devleti'nde Topkapı Sarayı'nın kısımları arasında yer alan iç saray anlamına gelen yer neresidir peki? İç saray Enderun'dur arkadaşlar. Enderun iç anlamına geliyor. Birun dış anlamına gelmektedir. Geldik 50. sorumuza. 49. sorumuza pardon. Osmanlı Devleti'nde Birun ve Enderun'u birbirine bağlayan kapıya verilen isim hangisidir arkadaşlar? Birun ve Enderun'u birbirine bağlıyor. Hangi kapı bu? Babüs Selam arkadaşlar. Selam ne demiştik? Orta arkadaşlar. Ortaya gelince selam veriyorduk. Bab-ı Hümayun ana giriş. Babü Selam ortaya gelince bakın. Birun'da Enderun'u birbirine bağlıyor ortada. Babü Saade'de padişah açılıyor. Geldik 50'ye. Osmanlı Devleti'nde Birun'daki görevliler arasında hangisi yer almaz? Müneccimbaşılar var, şehri emini var, çaşnegirbaşı var, çavuşbaşı var ama muhtesip yoktur arkadaşlar. Muhtesip biliyorsunuz ki Osmanlı'daki bir nevi zabıta demekti. Günümüzdeki anlamıyla. Osmanlı Devleti'nde kutsal emanetlerin yer aldığı Hırkayı Saadet Dairesi Topkapı Sarayı'nın hangi kısmında yer almaktadır diye sorduk. Topkapı Sarayı'nın Enderun kısmında arkadaşlar. Bakın en güzel şey Hırkayı Saadet Dairesi en arkadaşlar. Oradan aklınıza gelsin. Enderun'da yer alıyor Hırkayı Saadet Dairesi. Kutsal olduğu için en kutsalımız buradan aklınıza gelsin. Geldik 52'ye. Osmanlı Devleti'nde Topkapı Sarayı'nın kısımları arasında yer alan Enderun Mektebi'nin alt birimleri arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Has oda var, hazine odası var, kilerci odası var, seferli odası var ama ticaret odası gibi bir oda yok arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Ayrıca Doğancılar Koğuşu, büyük, küçük arkadaşlar odalar onlar da bulunuyor Osmanlı Devleti'nde. Enderun Mektebi'nin alt birimleridir. Geldik 53'e. Önemli kısım, birazcık uzun olacak sorumuz. Osmanlı Devleti'nde Enderun Mektebi'nin alt birimleriyle açıklamaları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk. Hasoda neydi? Hasoda padişahın günlük hizmetlerinin görüldüğü yerdir. Unutmuyoruz Hasoda. Hazine odası adı üstünde hazine, padişahın özel hazinesini ve değerli eşyalarının korunduğu yerdir. Kilerci, Arkadaşlar kiler deyince aklımıza hemen sofra gelmesi lazım. Sofra hizmetleri görülüyor padişahın. Büyük ve küçük oda ise sarayın genel işleyişine ait temel bilgiler veriliyor. Büyük ve küçük temel bilgiler arkadaşlar burada veriliyor. Seferli odası hükümdarın kuş ve türü evcil hayvanlarına ait bakımın yapıldığı yer midir? Hayır. Seferli odası padişahın eğlendirildiği yerdir. Hükümdarın kuş türü hayvanlarına ait bakımın yapıldığı yer ise Doğancılar Koğuşu'dur. Doğancılar Koğuşu olarak geçiyor arkadaşlar. Doğandan aklınıza gelsin kuş türü. Bunlar da yine Enderun Mektebi'nin alt birimlerinde yer alıyor. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik 54'e. Osmanlı Devleti'nde anlamı yasak olan padişahın aile hayatını sürdürdüğü yer hangisidir diye sorduk. Burası neresidir? Harem arkadaşlar. Harem Osmanlı Devleti'nde anlamı yasaktır. Haremin anlamı ve padişahın aile hayatı burada geçmektedir. Geldik 55'e. Osmanlı Devleti'nde aldığı kararlar hükümdar onayından sonra kanun niteliği taşıyan, yürütme yetkilerini padişah adına kullanan, 19. yüzyılda Bakanlar Kurulu'na yerini bırakan kurulumuz nedir? Divan-ı Hümayun'dur arkadaşlar. Divan-ı Hümayun Orhan Bey zamanında kuruluyor. 2. Mahmut döneminde kaldırılıyor. Yerine Bakanlar Kurulu'na bırakmış oluyor. Geldik 56'ya. Orhan Bey döneminde kurulan Divan-ı Hümayun'un kuruluş devrindeki üyeler arasında hangisi yer almaz? Çok çok önemli bir soru. Arkadaşlar bilmezsek sorumuz yanar maalesef. Şimdi kuruluş döneminde padişah var zaten. Vezir-i Azam var. Kazasker var. Nişancı var. Defterdar var. Şeyhül İslam arkadaşlar ne zaman Divan-ı Hümayun'a üye oluyor? Unutmayınız, Kanuni Sultan Süleyman zamanında. Kanuni Sultan Süleyman zamanında ne yapıyor? Divan-ı Hümayun'a üye olmuş oluyor. Sakın kuruluş döneminde Şeyhülislam'ı saymayacağız arkadaşlar. Kanuni döneminde geliyor. Geldik 57'ye. Yine önemli kısım. Yine yıldız atıyoruz. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda Divan-ı Hümayun'a dahil olan üye hangisidir? Reisül Küttab'tır arkadaşlar. Günümüzdeki Dışişleri Bakanı gibi düşünün. Dışişleri Bakanı gibi düşünün Reisül Küttab'ı. 17. yüzyılda çünkü diplomaside oldukça işe yarayacaktır Reisül Küttab. 58'deyiz. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'un başkanlığını sadrazamın yapmaya başlaması aşağıdaki padişahların hangisi döneminde başlamıştır diye sorduk. İlk kez arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde ne yapıyor? Bu uygulama başlıyor ve sürekli olmuş oluyor. Daha doğrusu öyle diyelim. İlk kez Fatih döneminde bu karar alınmış oluyor. Padişahın yerine sadrazam ne yapıyor? Divana başkanlık etmiş oluyor. Geldik 59'a.
Son iki sorumuz. Osmanlı Devleti'nde divani yazısı ile yazılan Divan-ı Hümayun'da alınan kararlar aşağıdaki defterlerden hangisinde kaydedilmektedir? Divan kararları nedir? Çok mühim kararlardır. Oradan aklımıza gelsin. Mühimme arkadaşlar, mühim kararlar nereye yazılırmış? Mühimme defterine yazılırmış. Hangi yazıyla yazılıyor? Divani yazısıyla yazıldığında lütfen unutmayınız. Divan-ı Hümayun adı üstünde divani. Geldik son sorumuza. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'u kaldıran Osmanlı padişahı hangisidir? Daha önce bahsettik. Kim kaldırıyor? 2. Mahmut zamanında arkadaşlar kaldırılmış oluyor Divan-ı Hümayun. Evet, bu sorumuza birlikte sizlerle beraber ne yaptık? Yine 30 soru çözmüş olduk. Toplamda 60 soruya ulaşmış olduk. Birazcık soru sayımız fazla olacak. Biliyorsunuz ki ÖSYM tarafından en az 3-4 soru soruluyor KPSS'de. İnşallah buralardan soruları tutturacağız. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.